Vuracağım o Şerif'i. Çektim 20 senedir, çekerim bir 20 daha.
Ve dizide sürpriz düğün. Yeni bölümde hiç beklenmedik bir düğün kararı gerçekleşecek. Tabii ilk akla gelen Oruç ve Sevcan evliliği olsa da evlenecek kişiler onlar olmayacak. Peki kimler evlenecek? Şerif'in arkasında ona destek veren kişi kim çıkacak? Sevcan Eleni Oruç'la ilgili neyi itiraf etmek isteyecek? Adil veya Esme hapse girecek mi? Oruç'tan Sevcan'a Eleni ile ilgili nasıl bir ters köşe gelecek? Birazdan hepsini ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ama öncesinde Oruç'la Eleni Koçari ile de Esme kavuşsun diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilir. Yeni bölümde bir hayli enteresan, herkes şaşırtacak gelişmeler yaşanacak. Öncelikle şunu söylemekte fayda var, Şerif'i evet Esme vurdu. Ancak suçu Adil üstlenecek. Yani hapse girecek olan kişi Koçari olacak. Elbette bu durum Şerif'in çok işine gelecek. Elini bile sürmeden Koçari'den kurtulmuş olacak. Tabii Esme Koçari'nin hapse girmesine razı olmasa da nafile. Çünkü Adil onun elinden silahı alacak ve dediğim gibi suçu üstlenecek. Zaten savcı Feride o sırada evin yakınlarındaydı. Dolayısıyla oraya gelip Koçari'yi tutuklatacak. Elbette oradakilere Şerif'i kimin vurduğunu soracak. Ancak herkes Adil'in adını verecek. Çünkü zaten Koçari'nin hapse girmesi bütün fırtunalıların işine gelir. O yüzden kimse Esme'yi ele vermeyecek. Tabii Esme Şerif hastanede kendine geldiğinde Koçari ile ilgili şikayetini geri almasını isteyecek. Fakat Şerif bu defa Esme'ye başka bir şart koşacak. Eğer Fadime Koçari ÖSO ile evlenirse Adil'le ilgili şikayetimi geri çekerim, diyecektir. Elbette Şerif'in bu talebi sizlere saçma gelmiş olabilir. Ancak amacı Koçarileri fırtına yapmak ve Adil'i yavaş yavaş güçsüzleştirmek. Sonuç olarak Fadime fırtunalara gelin olarak geldiğinde Adil o konağı bir daha patlatamaz. Orada Fadime olduğu sürece ÖSO ve diğerlerine zarar veremez. Yani Şerif'in kafasında tasarladığı plan bu yönde olacak. Velhasıl Esme Fadime ile bu durumu konuşacak. Tabii Fadime abisinin özgürlüğüne kavuşabilmesi için bu evliliği kabul edecek. Zaten Fadime Soy'u seviyor. Aynı şekilde ÖSO da Fadime'yi. Dolayısıyla bu durum Fadime için güzel bir bahane olmuş olacak ve muhtemelen bu evlilik gerçekleşecek. Elbette Adil böyle bir şeyi duysa asla izin vermez. O yüzden ÖSO ve Fadime evliliği Koç evden gizli olacak. Şimdi gelelim Şerif'in ardındaki kişiye. Biliyorsunuz Şerif adeta küllerinden yeniden doğdu ve maddi bir güce sahip oldu. Elbette bu işin ardında başka biri var. Yani Şerif'e maddi destek sağlayan gizli bir güç var. İşte o kişi Melina. Çünkü Melina Esme'ye de dediği gibi çok güçlü biri. Yani çok zengin ve bir o kadar da adamları ve destekçisi var. İlerleyen bölümlerde bu durum yavaş yavaş ortaya çıkacak. Melina'nın Şerif'i desteklemesinin sebebi elbette Eleni. Onu Adil ve Esme'nin yanından alıp Amerika'ya Harvard'a götürmek istiyor. Bunun için de Şerif'i maşa olarak kullanacak. Kendisini ise geri planda tutacak. Böylece kimse ondan şüphelenmeyecek. Velhasıl Melina Şerif üzerinden Koçeri'yi köşeye sıkıştırıp Eleni'yi geri götürmek için bundan böyle büyük bir mücadele verecek.
Öte yandan Oruç'un nikahta Sevcan'a hayır demesi başına büyük dert olacak. Çünkü Sevcan yine durmayacak ve bu defa da şansını Elen üzerinden deneyecek. Yani Oruç'u dize getirmek için onu bu defa da her şeyi Elen'e anlatmakla tehdit edecek. Elbette Oruç Eleni'nin Koçeri ve Esme ile ilgili gerçekleri Sevcan'dan öğrenmesini istemeyecek. Tam Sevcan Eleni'ye Hicran'la ilgili gerçekleri anlatacağı esnada Oruç ona engel olacak ve seninle evleneceğim diyecek. Yani Oruç Sevcan'ı susturabilmek için onu bir nevi kandıracak. Lakin onunla evlenmeyecek. Çünkü Oruç büyük bir olasılıkla birkaç bölüm içerisinde Eleni'ye bir şeyleri kendisi itiraf edecek. Yani Hicran konusunda sana yalan söyledim. Annen Hicran değil diyecek. Oruç her ne kadar Eleni'den özür dilese de o an ailesini Koçer'den kurtarmak için bu yalanı ona söylemek zorunda kaldığını anlatsa da Eleni Oruç'u affetmeyecek ta ki ona gerçek anne ve babasını söyleyene kadar. Çünkü Oruç'un başka bir şansı yok. Ya Eleni'ye gerçeği söyleyecek ya da Sevcan'la evlenecek, ikisinden biri. Dolayısıyla muhtemelen Oruç tercihini Eleni'den yana kullanıp ona Esme'nin annesi Adil'in de babası olduğunu söyleyecek. Anlayacağınız ilerleyen bölümlerde büyük bir ters köşe yaşanacak. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara laşararararaşaşalaşomor yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yeah.